Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Yeni sezonda hücum hattında köklü bir değişime gitmek isteyen Fenerbahçe golcü arayışlarını hızlandırdı. Dzeko ile yolları ayırmayı ve En-Nesyri'ye gelecek teklifleri değerlendirmeyi planlayan Sarı Lacivertler rotayı İtalya Serie A'ya çevirdi. Gündeme gelen son isim Lecce'nin Karadağlı forveti Nikola Krstovic oldu. Fenerbahçe Sportif Direktörü Branco'nun 25 yaşındaki santrfor için ilk temas kurduğu ve oyuncunun durumu hakkında bilgi aldığı öğrenildi. Lecce'nin Krstovic için 20 milyon euro bonservis talep ettiği bilinirken Fenerbahçe'nin bu bedeli daha makul bir seviyeye çekmeye çalıştığı ifade ediliyor. İddialara göre Nikola Krstovic, Jose Mourinho ile çalışmaya sıcak bakıyor. Bu faktör oyuncunun Fenerbahçe'ye transferi açısından önemli bir avantaj olarak görülüyor. Teknik direktör Mourinho'nun da oyuncuyu beğendiği ve forvet rotasyonunda görmek istediği aktarıldı. 2023 yılında 3 milyon 900 bin euroya Lecce'ye gelen Krstovic, Serie A'da bu sezon 34 maçta 11 gol 3 asist üretti. 1.85'lik golcü, fizik gücü, hava toplarındaki etkinliği ve bitiriciliğiyle dikkat çekiyor. Oyuncunun güncel değeri 14 milyon euro. Aslında Nikola Krstovic ülkemize pek de yabancı değil. UEFA Uluslar B Ligi'nde 4. grupta A milli takımımızı deplasmanda 3-1 yenen Karadağ'ın forvetiydi ve o maçta 3 gol atarak hat-trick yapan Krstovic'in kim olduğu merak konusu olmuştu. Krstovic şu ana kadar 18 defa milli formayı giydi. Ayrıca alt yaş gruplarında da forma giydi. 2023 yılından bu yana Lecce'de oynayan Karadağlı Santfor 68 resmi maçta 18 gol 5 gol pası vermişti. Özellikle bu sezon kariyerinde çıkış yakalayan Krstovic'i hem İtalya'da hem de Avrupa'da çeşitli liglerde takımlar yakından takip ediyor. Avrupa'da güçlü bir takıma gitmek isteyen forvet daha önce Trabzonspor'un da gündemine gelmişti.